Oruç tutamayanlara böyle bir kolaylık var. Ramazan'dan sonra tutacak. Tutamazsa da ömrünün sonuna kadar tutma ihtimali yoksa onun fidyesini vermiş olacak. Tutam, tüm Ramazan'ın günleri adedince işte yetmiş lira her gün için. Ee, ama illa yetmiş lira vermesi şart değil. Yani bu Diyanet'in belirlediği bir rakam. Bu şudur. Herkesin kendi zenginliğine göre, imkanlarına göre vermesi lazım. Diyelim ki bir kişi ya ben bir sabah akşam yediğin zaman bir yüz liralık yerim. E sen yüz lira ver. Hocam benim durum çok iyi. Yani ben bir oturduk mu böyle iki yüz elli lira, beş yüz lira <laughs> gidiyor. Sen o kadar ver. Yani Efendimiz hem bu fazla fazla vermenin ne kadar faziletli, değerli, kıymetli olduğunu birçok hadis-i şerifte beyan ediyor. Hem de burada okuduğumuz ayet-i kerimede Rabbimiz Celle Celaluhu femen tadavva hayran fehuve hayrul leh. Her kim böyle daha fazlasını verme gücü kuvveti varsa daha fazlasını vermesi onun için hayırlıdır. O hayrı kabirde görür, o hayrı sıratta görür, o hayrı mahşerde görür, o hayrı amel defterinde görür, o hayrı cennete girdiği zaman ailesiyle birlikte iyi ki daha fazla vermişiz, iyi ki fazlasına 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 vermişiz diye orada onun hayrını görmüş olur elhamdülillah. Rabbimiz Celle Celaluhu, Zülcelal Hazretleri cümlemizi razı olduğu bir şekilde cömertlik kanallarımızı fazlasıyla açmaya çalışan kullarından eylesin.